Ne yapalım abi? Diğerlerini de getir. Ee, öncelikle ben Mollakendi beldesine bağlı Güntaşı Mahallesi'nde oturuyorum. yirmi altı Şubat sabahı, sabah sekiz dokuz civarlarında köpeğimi evimin önünde kaybettim. Görenlerden rica ediyorum, bulunmasını istiyorum yani. Ee, benim için çok değerli bir köpek. Para ödülü de vereceğim bulana. Yani haber verirseniz çok sevinirim. Ben afişleri yapıştırıyorum. E, gerekli sitelere ilanını verdik çok şükür. İnşallah bulacağız. Bizim temellimiz de o yönde. Görenlerden rica ediyorum, Allah rızası için bir haber verirlerse sevinirim. Ee, beyaz renginde, e, fazla boyu uzun değil, şu kadar civarlarında. Zaten resimde gördüğü gibi öyle tatlı bir şeye benziyor. Bembeyaz bir köpek. Boynunda tasması da yok. İsmi Kaymak. Görürseniz Kaymak diye seslenirseniz illaki size doğru gelecektir.